Psikolojik danışma ve rehberlik mesleği bireylere, gruplara ve ailelere yaşamlarında eğitsel, mesleki ve kişisel konularda karşılaşmış oldukları güçlüklerde yardımcı olmayı hedefleyen bir psikolojik yardım mesleğidir. İstanbul Kültür Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı etkili, yetkin ve ehliyetli akademik kadrosu ile nitelikli bir psikolojik yardım mesleği elemanı olarak yetiştirmeyi vaat eder. İstanbul Kültür Üniversitesi'nden programımızdan mezun olduğunuzda başta okullar, özel ve kamu okulları olmak üzere psikolojik danışman olarak çalışabilir ve aynı zamanda aile mahkemelerinde pedagog olarak çalışabilirsiniz. Endüstride, insan kaynaklarında çalışabilirsiniz. Tabii ki lisansüstü eğitimi bütün lisans mezunlarımıza öneririz. Tekrar etmek gerekirse İstanbul Kültür Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı bu alandaki etkili ve uzman hocaları ile sizleri nitelikli birer ruh sağlığı personeli, destekleyici, koruyucu, önleyici ruh sağlığı ve psikolojik yardım mesleği elemanı olarak yetiştirmeyi taahhüt eder. Uygulamalarımız ve teorik derslerimiz tümüyle bu amaca yönelik olarak dizayn edilmiştir. Sizleri programımıza bekliyoruz.